Arkadaşlar merhaba. Bu çalışmamız bizim bugüne kadar anlattığımız belki de tüm bilgilerin böyle bir e, entegrasyonu şeklinde olacak. Yaptığımız her çalışmada sonsuzluktan bahsediyoruz. Versiyonlarımızdan bahsediyoruz. Olasılıklardan bahsediyoruz. İşte bu çalışma belki de tümünü kapsayacak. Tümünü kapsayacak diyorum çünkü beraberce düşünün, her bir birey olarak sonsuz versiyonlarımızı eğer fark edersek ve o sonsuz versiyonlarımıza da şimdi ve buradaki o noktadan hareket ederek şifa verebiliyorsak, bunun farkındaysak bu çalışma son derece etkili olur. Şimdi her şey şimdi ve burada tek olan noktada oluyor. Tek fark ettiğimiz nokta bu. Peki etrafımızda oluşan versiyonlarımız bize ne kadar yakın? Zihnimizin kabul edebildiği sınırlarda yakın. Onun dışında da mevcut. Onun daha da böyle bir daire düşünün ve sürekli hareler şeklinde sonsuza dek büyüyen bir hareler halinde büyüyen bir dairesel farkındalık düşünün. İşte sonsuzluktan bahsediyorum. Her şeye artı bir, artı bir koyduğunuzda bunun sonu başı yok. Artı bir bitti. Bu çalışmada sizden isteğim biraz hayallerinizin de ötesinde hayal kurmanızı isteyeceğim. Ne demek diyeceksiniz? Zihin sınırlarınızı aşmanızı isteyeceğim. Zihin sınırlarınızın da ötesinde, belki şu an size imkansız. Mesela bir örnek vereyim. Diyebilirsiniz ki ben şu an e, <clears throat> bir yerde çalışıyorum. E, şehir değiştirmem imkansız, iş değiştirmem imkansız. Tamam, o zaman imkansız olan zihninizde. Hadi hayal gücümüzü kullanıp farklı bir şehirde, daha farklı bir şirkette çalıştığınızı hayal edebilirsiniz. Ee, örnek veriyorum sadece. Ee, ben bugüne kadar hiçbir zaman e, böyle düzenli bir e, ilişki bulamadım. Belki hayalinizin, hayatınızın ruh, ruh ikizini bulduğunuzu hayal edin. Biraz hayallerinizin ötesine taşımanızı istiyorum bu çalışmada. Çünkü ben bütün çalışmalarımda, çalışmalarımda zihninizin sınırlarından bahsettim. Çoğunuz bilir. Seyreden arkadaşlarımız, sürekli izleyen arkadaşlarımız. Zihin sınırlarını kırmanızı istiyorum bu kez.
Beraberce yapacağız. Tüm versiyonlarımızla yapacağız bu çalışmayı. Ben sizi yönlendireceğim adım adım ve göreceksiniz ki o enerji, o sizden taşan enerjinin tüm versiyonlarınıza yayılışı ve onları bir bir şifalandırıp tekrar size geri dönüşünüze, dönüşüne tanık olacaksınız. Burada e, tam ve bütünlükten yola çıkacağız. Bunu da söyleyeyim size. Yani e, bir şey, bir zayıflığınızı üzerinden hayal kurmayın. İşte yalnızım, e, hayat arkadaşımı arıyorum. Hayır, yalnızsan bilinçaltın sana yalnızlığını e, yaşatır. Dolayısıyla burada sen tam ve bütünsün. E, hayat arkadaşın sana artı bir ne katar? Sen burada finansal olarak özgürsün. Bu yapacağın para çalışması sana artı bir ne katar? Gibi. Ee, burada ifade etmek istediğim artı bire odaklanacaksınız. Siz burada zayıf bir noktanızı e, kapatmıyorsunuz, güçlendirmiyorsunuz. Bu çok önemli arkadaşlar. Bu çalışma e, bir bolluk çalışması. Yani biz bir bardağa su doldurun, doludur bardak ama taşan kısmına odaklanacağız. Bardağın boş kısmına değil, benim bardağım yarım dolu, hadi doldurayım değil. Taşan kısmı yayılsın yayılsın, tüm versiyonlarımıza da e, şifalandırsın, tekrardan bize geri gelsin. İşte böyle bir devri daim istiyorum bu çalışmada. Şimdi e, yapalım. Ben sizi yönlendireceğim. Gözlerimizi kapatalım arkadaşlar. Sırtımız dik, omurgamız dik olsun. Şimdi öncelikle bir rahatlamak adına şöyle derin bir diyafram nefesi alalım. Burnumuzdan alıyoruz. Diyaframı kullanıyorsunuz ve ağır ağır nefesi dışarı veriyoruz. Bunu üç kez yapıyoruz ve sadece bütün dikkatimizi nefesimize verelim. Şimdi hayalinizde sonsuz versiyonlarınızla el ele tutuşup bir daire oluşturduğumuzu hayal edelim. Düşünün, sonsuz versiyonlarınız. Yani tüm dünyadaki belki sekiz buçuk milyar insan sizin bir versiyonunuz olarak düşünün. Böyle bir dünya yeryüzünde koca bir daire kurmuşuz. İnsanlık, böyle sevgi dairesi diyelim buna. El ele tutuştuk ve tam ortamızda kocaman pırıl pırıl parlayan sapsarı ışıktan bir kristal küre hayal ediyoruz. Buna enerji topu da diyebilirsiniz.
El ele bir daire oluşturduk. İnsanlık dairesi diyelim buna. Tüm versiyonlarımız bunun e, içinde. El ele tutuşuyoruz. Her birimiz bizim en üst düzeydeki versiyonumuzla en düşük düzeydeki versiyonumuz el ele tutuştuk ve bir daire oluşturduk ve bu dairenin içi pırıl pırıl parlayan sapsarı ışıktan bir enerji topu barındırıyor. Bunu böyle gözlerinizin önünde sanki bir e, makro açıdan bakıyorsunuz da bir daire oluşturmuşuz ve dairenin tam ortasında sapsarı bir enerji topu. Bunu bu şekilde hayal edin. Ve şimdi bu enerji topuna hepimiz aynı anda odaklanıyoruz. Önümüzde her bir versiyonumuz ve o ışıldayan, göz kamaştıran sarı enerji topu ben hayalime odaklandıkça gitgide yayılıyor ve genişliyor. Şu an hayallerimizin ötesine ne kadar gidebiliriz? Kendimi nerede görebilirim? En üst düşünebildiğim, beni mutlu, huzurlu, coşkulu hissettirecek versiyonum nasıl olurdu? Ve ben bunu hissettikçe ortadaki sarı ışıktan kürenin de gitgide yayıldığını hissediyorum. Tüm versiyonlarımın el ele tutuştuğum o dairenin ortasındaki bu enerji benim içimdeki o enerjiyle adeta tetikleniyor ve gitgide yayılıyor, gitgide daha yoğun hale geliyor. Hayallerimin de ötesine biraz daha taşıyayım. Bu enerji gitgide yayıldıkça neredeyse artık el ele tutuştuğumuz, oluşturduğumuz o dairenin tamamen içini doldurmaya başlıyor. Tam ve bütün, tüm versiyonlarımın bütünlüğünü hissediyorum şu an. Ve her birimiz, tüm versiyonlarımız bu sarı ışıkla yavaş yavaş sarı ışık bedene dönüşüyor. Adeta her bir hücremiz şifalanıyor.
Ve bu pırıl pırıl enerji bizim oluşturduğumuz dairenin dışına artı bir dediğimiz sonsuzluğa doğru yayılıyor. Ve her bir versiyonumuz artı birin ötesindeki artı bire kadar sapsarı pırıl pırıl yayılmaya devam ederken ben olmak istediğim en mükemmel versiyonumda olmaya çalışıyorum. İyice kendimi orada hissediyorum. Belki şimdiye kadar hiç hissetmediğiniz kadar o içinizdeki kıpırtıyı, içinizdeki o şefkati, o içinizdeki sevgiyi hissetmenizi istiyorum. Olabileceğiniz en üst versiyonunuz kim olabilirdi? Nasıl biri olurdu ve bunu nasıl hissederdiniz hayatınızda? Hayallerinizin de ötesine taşıyın hayallerinizi. Belki bugüne kadar hiç düşünmediğiniz, hayalini bile kuramadığınız o versiyonunuz kim olabilir? Nasıl biri olurdu ve hayatı nasıl olurdu? İşte onu hissetmenizi istiyorum. Ucundan da olsa yakalayın o hissi. Tüm versiyonlarımız bir bir şifalansın. Benim hayalimin de ötesinde düşünemediğim versiyonlarıma kadar yayılsın bu ışık. Her bir versiyonumun hayatlarını bir bir şifalandırsın. Her bir versiyonumun diğer sonsuz versiyonlarını bir bir şifalandırsın ve tekrardan dönüp dolaşıp benim şimdiki en tatlı noktamı şifalandırsın. Şimdi ve burası. Olabilecek en doğru zaman. Olabilecek en doğru yerdeyim. Şimdi ve burada tüm versiyonlarımın, tüm hayatlarımın şifalanmasını diliyorum.
Derin bir nefes alıp veriyorum. Bedenim enerjiyle ısınıyor adeta. Bir kez daha derin bir nefes alıp veriyorum. Bedenimin birazcık olsun soğumasını istiyorum. Çünkü olabilecek en üst düzeydeki muhteşem versiyonumu artık hissedebiliyorum. Derin bir nefes alıp tekrardan ağır ağır ağızdan verirken şimdi ve burada olabileceğim en doğru noktada ve yerde yepyeni versiyonuma gözlerimi açıyorum. Evet arkadaşlar, şimdi bu çalışmanın amacı biraz önce söylediğim gibi tamamlanmak, bütünlenmek değil. Tam ve bütün olduğunun farkında, onun fazlalığını tüm versiyonlarına yayıp o paylaşımı hissedip tekrardan tam ve bütüne katkısını sağlamak. İşte e, yapabileceğimiz belki de en e, etkili arınma tüm versiyonlarımıza kadar düşünebildiğimiz, ta, e, yani e, bunun farkına varabildiğimiz en üst sınırlara kadar arınmasını sağladık. E, bu çalışmayla gerçekten bunu ara ara kendiniz de yapabilirsiniz. Ve burada makro açıdan bir farkında, farkındalığa geçiyorsunuz. Aslında hem makro hem mikro açıdan farkındalığa geçiyorsunuz. Çünkü sonsuzluk e, eksiden artıya. Yani artı bir diyorsak sadece ileriye doğru değil, geriye, ileriye. Çünkü ne başı var ne sonu var. Burada bir sınırı olmadığı için sonsuzluk kavramından bahsediyoruz. Bir sonraki videomda tekrar görüşmek dileğiyle. Hepinize sağlıklı, mutlu ve güzel günler diliyorum arkadaşlar. Unutmayalım, altı Mayıs yaklaşıyor. Bizim İstanbul atölyemiz var. Hala yeriniz e, var. Katılmak isteyen arkadaşlarım için söylüyorum. E, ama biraz elinizi acele tutun derim. Görüşmek dileğiyle.